Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin de aslında çok iyi bildiğiniz bir olaydan bahsetmek istiyorum. Çağla Tuğaltay. Son günlerde de tekrar gündemde biliyorsunuz. Ben de biraz araştırdım ve size kısaca çok e, dallandırmadan, budaklandırmadan Çağla Tuğaltay olayını anlatmak istiyorum. beş Haziran iki bin yirmi yılında henüz on beş yaşında olan Çağla evinde ölü bulundu. Şişli Fulya mahallesindeki evinde öldürülen Çağla Tuğaltay'ın katili maalesef hala bulunamadı. Dava süresince iki şüpheli gözaltına alındı. Çağla'nın öldürülmesine ilişkin davanın zaman aşımı ise iki bin yirmi yılında sona eriyordu. Ancak sosyal medyada yapılan paylaşımlarla savcılık suç faili olduğunu düşünülen kişilerin ifade alma işlemlerinin devam ettiğini söyleyerek zaman aşımının durdurulmasına karar verdi. Dosya kapatılmıştı. iki bin dokuz yılında ise İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'ın talimatıyla özel bir ekip kuruldu. Görevlendirilen ekip de maalesef cinayeti aydınlatamadı. iki bin yirmi yılının başlarında cinayet Müge Anlı'da incelendi ancak yine bir sonuca varılamadı. Soruşturma derinleştirilerek araştırmaya devam ediyordu. Peki Çağla Tuğaltay neden öldürülmüştü? on beş yaşında gencecik bir kızdan kim ne istemişti? yirmi beş Eylül bin dokuz yüz seksen beş doğumlu Çağla Tuğaltay, Levent Kız Meslek Lisesi'nde Çocuk Gelişim bölümünde öğrenciydi. beş Haziran iki bin yirmi tarihinde henüz on beş yaşında kendi evinde boğazı kesilerek öldürüldü. Çağla Tuğaltay o gün okuldan gelmiş ve saat on altı gibi eve girmişti. Annesi, babası ve abisi o gün evde değildi. Babası iş yerinde çalışıyordu. Annesi de iş yerine yakın olan bir doktora gitmişti. Abisi de evde yoktu. Tek başına anahtar ile eve girecek ve ailesini bekleyecekti. Ancak hiç de öyle olmadı. Annesi hastane randevusunda olduğu için yalnız kalan Çağla'ya bir süre ulaşamadı. Ardından annesi yedek anahtarı bulunan komşuyu arayarak Çağla'yı kontrol etmelerini istedi. O dönemde oturdukları yer orta ve üst düzey gelire sahip nezih insanların oturduğu bir semt olarak biliniyordu. Oturdukları apartmanın bulunduğu bölge normal bir bölgeydi. Apartmana giren yabancı bir kimse görülmemişti. Ancak alt komşuları Çağla Tuğaltay'ın evlerinin kapısının bir kez açıldığını iddia etti. Alt komşuya göre Çağla Tuğaltay'ın oturduğu evin kapısı sadece bir kez açılmış ve bir daha açılmamıştı ya da kapanmamıştı. Bu iddianın doğru olması ancak komşuların duyamayacağı şekilde açılması şeklinde her zaman bir ihtimal dahilinde. Bir de alt komşularının kızı Çağla Tuğaltay'ın bağırdığını duymuş ancak babası ya da abisiyle şakalaşıyordur diye düşünüp üst kata çıkmamıştı. Bir başkaları tarafındansa herhangi bir bağırma ve şiddetli bir ses olmadığı iddia ediliyordu. Olay günü yedek anahtarla girilen evde Çağla Tuğaltay'ın cansız bedeni komşuları tarafından bulundu.
Komşuları eve girdiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Çağla erkek kardeşin odasında boğazı kesilmiş bir halde yerde yatıyordu. Polis hemen olay yerinde soruşturma başlattı. Eve herhangi bir zorlanma giriş görünmüyordu. Evden çalınmış tek bir eşya yoktu ve kapı zorlanmamıştı. Ayrıca apartmana giren yabancı bir kişi de görülmemişti. Cinayet aleti olan bıçak evin mutfağından alınmıştı ve üzerinde herhangi bir parmak izi yoktu. Garip olan ise katilin iç çamaşırını evde bırakmış olmasıydı. Ardından katilin ayak izlerine ulaşmak da çok zor olmadı. Polis bu olay yüzünden senelerdir Çağla'nın apartmanının altını üstüne getirdi. İki sene boyunca apartmanı ablukaya aldı. Katilin aynı apartmandan olabileceği tahmin ediliyordu. Ama bu konuda da kesin bir bilgi elde edilemedi. Katil bir erkek olduğu için o dönem apartmanda yaşayan bütün erkeklerden parmak izi alındı. Cinayetten yıllar sonra iki bin on üç yılında Çağla'nın tırnakları arasında katile ait D N A bulununca apartmanda yaşayan erkeklerden D N A numunesi ve kan örnekleri alındı. Sadece aradan geçen zaman içinde vefat eden erkeklerden D N A numunesi alınmadı. Ancak apartmanda yaşayan erkeklerle katilin D N A'sı arasında hiçbir uyumluluk ya da eşleşme maalesef tespit edilemedi. Belki de katil e, apartmanda yaşayıp vefat eden insanlardan biriydi. Bunu da asla bilemeyeceğiz. Bu dönem olay yeri ekipleri evde inceleme yaparken katil zanlısının spermlerine rastladı. Evdeki kanlı ayak izleri ve katilin profilini oluşturan bir diğer detayda katilin son derece rahat davranmış olmasıydı. Kanlı ellerini lavaboda yıkamış ve son derece rahat davranarak evin içinde dolaşmıştı. Kanlı ellerini lavaboda yıkayan katile son derece rahat davranması polisin dikkatini çekmişti. Ancak biraz önce de dediğim gibi iç çamaşırını olay yerinde unutmuştu. Eve giren katil Çağla Tuğaltay'ın iç çamaşırını ya kendi indirmişti ya da genç kız üstünü değiştirdiği sırada öldürülmüştü. Bu olay hakkında çok fazla sayıda iddia ortaya atıldı tabii ki. Çağla'nın oturduğu apartmanda bir komşuda evin anahtarı olduğu ve annesinin kızına ulaşamayınca bu komşudan kızını kontrol etmesini rica etti ve komşunun korkunç bir manzarayla karşılaştığı biliniyordu. Annenin o gün doktora gideceğini sadece o komşunun bildiği iddia edildi. Komşudan alınan D N A örnekleri evden alınan D N A örnekleriyle uyuşmadı. Olayı haber alır almaz eve giren babanın hemen Çağla'nın üstünü giydirdiği ve e, odadaki kanları temizlediği iddia edildi. Ancak aile tarafından bu konu hakkında hiçbir açıklama yapılmadı. Cinayetin işlendiği iki bin yılına ait gazete haberlerinde cinayet büro polislerinin katilin çok rahat davranması, pantolonu çıkarması, iç çamaşırını olay yerinde unutması, lavaboda elini yıkaması gibi detayların eve giren kişinin yabancı biri olmadığını gösterdiği ifadeleri yer alıyordu gazetelerde. Bu da önemli bir detaydı tabii ki. O dönem Çağla'nın alt komşusunun verdiği ifadede Çağla'nın ayaklarını vura vura yürüdüğü için eve girdiği zamanı ve çıktığı zamanı anladığını söyledi.
İfadesine göre Çağla olay günü eve geldi, kapı çaldı ve biriyle konuşmaya başladı. Komşusu tanıdık biri olduğunu düşündü bu konuştuğu kişinin. Hatta buna çok emin çünkü ona göre tanıdık bir ses tonuyla konuşuyordu. Ancak ne konuştuklarını duymadı. Komşunun ifadelerine göre kapının zorlanmamış olmasından dolayı savcılık şüphenin tanıdık biri erkek olduğu üzerinde daha çok duruyordu. Çağla Tuğaltay'ın annesi Gülnur Saygı cinayetin aydınlatılması için Müge Anlı'nın programına katılarak yardım istedi. Faili meçhul cinayetin aydınlatılması için harekete geçen Müge Anlı, Çağla Tuğaltay için çok fazla ihbar aldıklarını, emniyetin üç kişi üzerinde durduğunu ancak çok sayıda tecavüz davasına içeri giren bir şahıs üzerinde özellikle durulduğunu belirtti. Bir diğer bilgiye göre ise o zamanlar evin yakınında bir gecekondu bulunuyordu. Muhtemelen sürekli içki içip yasaklı madde kullanan ve pek de tekin olmayan bazı erkekler burada dolanıyorlardı. Bu gecekondunun sahibi ise yaşlı bir adammış ve daha sonraları buradan taşınmış. Yaşı göz önüne alındığında ise zaten doğal olarak şu an yaşamadığı tahmin ediliyor. Ayrıca Çağla'nın ölmeden önce uzun bir süre ürkek davranışlara sahip olduğu biliniyor. Annesi Çağla'nın geceleri korkmaya başladığını, kendisiyle uyumak istediğini söylemişti. Çalan kapılardan korkuyor ve arabaya bindiği gibi hemen kapıları kilitliyordu. Çağla'nın annesi Gülnur kızının davranışlarını fark etmişti ama bu kadar ciddi ve sonunda kızını kaybedecek bir durum olduğunu tabii ki düşünememişti. Ayrıca Çağla'nın katledildiği apartmanın bulunduğu mahallede bir sene önce bin dokuz yüz doksan dokuz yazında bir olay daha yaşanmıştı. Hatta bu olay yüzünden kadının psikolojisi bozulmuş ve temelli Almanya'ya yerleşmişti. Bu kadın burada yaşarken sistematik bir şekilde tacize uğramıştı. O sıralar on dokuz yaşındaydı ve yaşadığı evde devamlı olarak iç çamaşırları ve özel eşyaları kaybolmaya başlamıştı. Yolda yürürken takip edildiğini ve izlendiğini hissediyordu. Eve kimden geldiği belli olmayan telefonlar geliyordu ve telefondaki kişi sadece nefes alıp veriyordu ve sapıkça sesler çıkarıyordu. Ayrıca bu sapık anlaşılması zor bir diksiyonla anlaşılması zor sorular da soruyordu. Genç kız bu yüzden evde durmak istemiyordu. Bir gün kendisi evde yokken kuzeni ve arkadaşı evdeyken aniden bir adam kapıyı açıp zorla içeri girdi. Orta boylu, dalgalı saçlı, iri gözlü, kemerli bir buruna sahip esmer bir adamdı. İçeride birden fazla kişi olduğunu görünce süratle oradan kaçtı. O dönemde aynı bölgede birçok kadın buna benzer durumlar yaşadı. Polis daha sonradan bölgedeki kadınları ve çocukları taciz eden ve kamuoyuna kasklı sapık olarak yansıyan bir isim üzerinde yoğunlaştı. Çağla'nın katili olabileceği düşünüyordu. Yıllar sonra kan ve D N A numuneleri alındı. Parmak izi karşılaştırıldı. Ancak elde edilen veriler Çağla'nın katiliyle ne yazık ki eşleşmedi. Soruşturma derinleştirilerek araştırılmaya devam ediyor. Umarız bu dava en kısa sürede artık sonuçlanır ve Çağla da huzura erer diyorum.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir vakada görüşmek üzere. Hoşça kalın.